Küçük Deniz Kızı. Bir varmış, bir yokmuş. Derin denizlerin, insanların gözünden uzak bir köşesinde, ışığın zor ulaştığı bir yerde bir deniz kızı yaşardı. Ne adı vardı ne ailesi. Çünkü o daha küçücük bir bebekken sıcak akıntılarla sürüklenmiş, mercan kayalıklarının arasında unutulmuştu. Ama yalnız kalmadı. Deniz onu terk etmedi. Aksine deniz onun ailesi oldu. İlk bulan yaşlı ve bilge bir kaplumbağaydı. Sessizce ona baktı, sonra yavaşça kabuğunu aldı. Ardından ahtapot geldi, kollarını narince sardı. Deniz atı, medüz, mürekkep balığı hepsi toplandı başına. Bir yavru dedi deniz canlıları. Bir deniz kızı ama yalnız. Ve karar verdiler. Onu birlikte büyüteceklerdi. Her biri bir şey öğretecekti. Böylece deniz kızının yaşamı başladı. Sessiz ve büyülü derinliklerde. Yaşlı kaplumbağa ona zamanı öğretti. Her şeyin bir zamanı vardır, dedi. Hızlı yüzmek güzeldir ama bazen durmak gerekir. Çünkü deniz sadece hareketten ibaret değildir. Sessizlik de bir derstir. Kaplumbağa ile birlikte yavaş yavaş yüzmeyi öğrendi deniz kızı. Sabretmeyi, beklemeyi ve gözlemlemeyi. Sessizliği dinlemeyi. Ahtapot oyunlar oynardı onunla. Taşların arasına saklanır, sonra görünmez olurdu. <laughs> Zeka bazen görünmemeyi bilmektir, derdi. Hayat bazen seni sınar. O zaman düşünmeli, gözlemlemeli ve en doğru yolu seçmelisin. Deniz kızı bir gün bir yılan balığının saldırısından kurtuldu. Çünkü ahtapottan öğrendiği gibi bir an durdu, düşündü ve mercanların arasına gizlendi. Deniz atı ona zarafeti ve dengeyi öğretti. Yalnızca güçlü olmak yetmez dedi. Nazik de olmalısın. Su gibi akmalı, rüzgar gibi geçmeli. Yüzgeçleriyle dalgaların üstünde dans etmeyi öğrendi. Bazen rüzgarla, bazen medcezirle. Medüz sinirliydi ama dürüsttü. Kızdığı zaman parlar, parlar, parlar.
O duygularını bastırma, dedi deniz kıza. Ama onları anlamayı öğren. Kızgınlık da öğretir. Ama içinde sevgiyle söndürmelisin öfkeyi. Deniz kızı öfkeyi tanıdı. Ama onu güzelliğe çevirmeyi de öğrendi. Balinanın sesi geceleri denizin dört bir yanına yayılırdı. O şarkılar aslında hikayelerdi. Eski zamanlardan kalma masallar. Gözlerini kapatıp dinleyen herkes o masallarla başka diyarlara giderdi. Deniz kızı o sesle büyüdü. Geçmişi bil ki geleceği görebilesin, dedi balina. Bir gün deniz kararınca lud gürültüler geldi yüzeyden, ağlar indi suya, bağırışlar, motor sesleri cam gibi netti. Bir yunus yakalandı. Kaçamadı. Ağlara dolandı. Deniz kızı ilk kez böyle bir şey görüyordu. Koşmak, yardım etmek istedi ama korktu. İnsanlardı bunlar ve onları ilk kez görüyordu. Balıkların çoğu kaçtı, bazıları saklandı. Ama o gün deniz kızı insanların karanlık tarafıyla tanıştı. Korktu. Derinliklere indi, günlerce yüzeye çıkmadı. Onlar kötü dedi. Onlar düşman. Bir daha asla insanlara yaklaşmayacağına yemin etti. Aylar sonra yüzeyde yalnız bir yunusun çığlığı yankılandı. Yine mi, yine insanlar mı? Deniz kızı korkarak yüzeye çıktı. Evet, bir balıkçı vardı. Ama bu kez farklıydı. Yavaş, dikkatli ve şefkatliydi. Yunus ince bir ağa takılmıştı. Balıkçı sessizce yaklaştı. Ağları kesti, yarayı sardı. Sonra ne yaptı dersiniz? Yunus'la konuştu. Evet, denizin dilini bilmedi belki ama kalbiyle konuştu. Deniz kızı şaşırdı. Bir insan yardım ediyordu. Zarar vermiyor, aksine koruyordu. Günler geçtikçe deniz kızı o balıkçıyı daha sık izledi. Gölge gibi takip etti. O konuşurken dinledi ve bir gün balıkçı fark etti onu. Gülümsedi. Saklanmana gerek yok dedi. Ben dostum. İlk kez deniz kızı bir insana yaklaştı. Kalbi hızlı çarpıyordu ama geri çekilmedi. Konuştular, anlattılar. Balıkçı ona yıldızları anlattı, güneşin batışını, rüzgarın kokusunu. Deniz kızı ise ona balinaların şarkısını anlattı. Mercanların rengini, suyun sırrını. Günler dostlukla, haftalar sevgiyle geçti. Bir gün balıkçı şöyle dedi. Seninle her gün daha fazlasını öğreniyorum. Deniz artık sadece su değil, seninle bir şiir gibi. İstersen kal benimle.
Söz veriyorum, sana hem karayı hem denizi birlikte sunacağım. Deniz kızı düşündü. Ailesi, yani deniz canlıları bir zamanlar onu sevgiyle büyütmüştü ama kalbi şimdi bu insanla konuşuyordu. Geceleri denize döndü, balinaya danıştı. Balina gülümsedi. Eğer biri seni olduğu gibi kabul ediyorsa, onun yanında her yer yuva olabilir. Ve deniz kızı, "Evet," dedi. O artık karada bir kulübede yaşıyordu. Ama denizi hiç unutmadı. Her sabah dalgalarla konuşur, balıkları selamlardı. Balıkçıyla birlikte yaşadı, sevdi, güldü, insanlara yardım etti, onlara denizin dilini anlattı. Bazıları inandı, bazıları anlamadı. Ama o vazgeçmedi. Çünkü o artık hem denizin hem kalbin kızıdır. Ve sevgiyle büyüyen biri korkunun zincirlerini kırabilir.